Evet arkadaşlar, bobinajcı arkadaşımızla beraber yaptığımız şu gördüğünüz 3 kilowattlık bir normal 220 volt çıkaran bir asenkron motoru modifiye ettik. Şu anda bir başka motorla bunu deniyoruz. Şu anda çalışıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşımız da tabii şu anda eliyle gerdirme yapıyor. Şu andaki çalışma voltajını da göstereyim. Bakın. 267 volt görüyorsunuz. Ki bu büyük kasnak, bu küçük kasnak 1500 devir. Bu normalde şu anda 750, bilemediniz 900 devirde. Evet, bir ampul yanıyor. Şimdi ispirelle matkabı çalıştır ikisini de. O ispirel, matkap. İkisi de çalışmakta. Evet. Voltaja bakıyoruz. Evet. Şu anda testimiz başarıyla sonuçlanmıştır. Matkap 500-550 watt. Bu da aşağı yukarı 600 watt civarında etti. 1100-1150 watt. 75-77 wattla ampulle beraber 1200-1300 wattı şu anda elimizde deneyle gördük. Teşekkür ediyoruz. Evet, emeğinizden dolayı size de teşekkür ederiz Sayın Mesut Bey.
Ben teşekkür ederim.